Şimdi bir telefon bağlantısıyla devam edelim ve Sağlık Bakanlığı'nın aldığı yeni kararları değerlendirelim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener telefon hattımızda. Alper Bey merhaba, hoş geldiniz öncelikle, günaydın.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar diliyorum Ayşegül Hanım.
Teşekkür ediyoruz bizler de. Sağlık Bakanlığı yeni aldığı kararları sabah saati itibariyle duyurdu. Aşıda dördüncü doz kararı çıktı ve öncelikli gruplar için dördüncü doz aşı randevularının açıldığı, aşılama yaşının da on beş yaş ve üstü herkese ve on iki yaş üstü kronik hastalığı olanlara yaptırılabileceği açıklandı. Öncelikle aşılamanın dördüncü doza çıkarılmasıyla başlayalım isterseniz, siz yeni kararları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bunun duyurulduğunu emin değilim ben. Sadece sistemden mi açıldı? Sağlık Bakanlığı şeyi web sayfasından mı duyurdu?
Şimdi e, bu haber e, bazı haber merkezleri tarafından şu an geçiyor ancak Sağlık Bakanlığı'nın web sitesinde ben de e, böyle bir bilgiye ulaşamadım.
Şimdi neden bu ayrıntıyı soruyorum? Çünkü dördüncü dozla ilgili olan e, tanımlama ve sınıflama sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne seyahat durumunda olan, e, çünkü Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz özellik, kendine has özellikleri belirliyor. Daha önce yapılmış olan Sinovac aşılarını saymıyor. Her halükarda çift doz m R N A aşısı istiyor. Sadece bu gruba, bu ülkelere seyahat etme durumunda zorunluluğunda olan e, bir grup için ihtiyaca binaenaleyh beyana esas, yani belgelendirmeye esas özellikle açılacaktı aşılanmış olanlar içerisinde. Ben bunun hani bir bakanlığın e, önerisi olduğunu düşünmüyorum. E, biraz daha bunu yorumlamak için erken bence beklemek lazım. Gün içerisinde belki değişiklikler de olabilir bununla ilgili.
Peki aşılama yaşının on beş yaşa düşürülmesi zaten konuşuluyor muydu?
Evet, bu zaten gündemdeydi. on beş, çünkü okullar açıldığı için on beş on yedi yaş grubu zaten dünyanın pek çok ülkesi, daha doğrusu bizim gibi aşı tedarik sıkıntısı çekmeyen ülkeler artık bu yaş grubuna inmeye başladı. Ee, bizim için de, Türkiye için de on beş ile on yedi yaş arası aşılanma gerekli. Özellikle okulların açılma dönemi söz konusu olduğu için. Artı eğitim camiasında eğitimcileri ya da çocuklarla temasta bulunan kişilerde aşılanma oranları yeterli seviyede olmadığı için en azından çocukları korumak maksadıyla bu gruba inmesi, on iki yaş üstünde de kronik hastalığı olan gruba zaten yapılması, dünyanın zaten pek çok ülkesi bunu yapıyor. Ee, Türkiye'nin de bunlar arasında yer alması gerektiği e, düşünülmüş ve karara bağlanmıştı.
Son zamanlarda yapılan tartışmalara baktığımızda tabii m R N A aşıları ile ilgili tartışmalar bir taraftan devam ediyor ama Sinovac'la ilgili bir güvensizlik oluşmuş gibi görünüyor kamuoyunda. Böyle bir şey söz konusu mudur?
Ya ben bu konunun biraz speküle edildiğini düşünüyorum. Çünkü neden? Ee, çünkü aşı da materyal olarak baktığınızda bir yarış ürünü. Yani iki farklı ülkenin geliştirdiği aşı hep pazar payı olarak dünya üzerinde haritalarla konuşuluyor, tartışılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tip konuşmalara ya da spekülasyona çok güvenmemek lazım. Makalelere, yazılara bakmak lazım. Sinovac aşısının Türkiye'de yapılmış aşı etkinlik çalışması etkinliği yüzde doksanın üstünde. E, M R N A aşıları da zaten yüzde doksanın üstünde. Yani Türkiye şartlarında denenmiş, etkinliği gösterilmiş, sahada uygulanan iki aşının etkinliği birbirine yakın. Arada belirgin bir fark yok. Dolayısıyla bu konuda bence tereddüt duymaya gerek yok. Ama tabii ki vatandaşlarımızın da tercihi, hepsine de saygı duyuyoruz. Önemli olan aşılanmak, hangisinin olduğunun ben şu aşamada çok önemli olduğunu düşünmüyorum en azından.
Hı hı. Ee, peki şimdi yeni varyantlarla birlikte hem e, belirtiler değişiyor, e, hem de e, aşılara karşı da aşıları e, atlatıyor yeni varyantlar deniyor. Hem e, aşılar açısından yeni varyantları konuşalım, hem de aşıları atlattığı gibi P C R negatifliğini de atlatabiliyor mu e, yeni varyantlar?
Yeni varyantlar P C R negatifini atlatamaz. Şöyle, çünkü P C R'da sabit genom dediğimiz bütün koronavirüs tiplerinde ortak olan bölge yakalanmaya çalışılıyor. Ancak o yakalandıktan sonra varyant olup olmadığına yönelik ek analiz gerekiyor. İlk başlangıçta o yüzden varyant tanısı ilk tanıda koymak mümkün değil. Ancak ileri incelemeyle, genom analiziyle varyant tanısı konulabilir ama ilk tanı anında Türkiye'de uygulanan P C R'larda e, tanıyı atlamak e, olası değil. Standart uygulanan değişmeyen genom dizisi, yani varyantlar arasında değişime uğramayan genom dizisi yakalanmaya çalışılıyor. Yakalanıyor daha doğrusu. Diğer soruyu kaçırdım. Buna yanıt verirken anlamadım.
E, aşıların etkisiz e, olduğu yeni varyantlara karşı tartışılıyor.
Ya bununla ilgili çok fazla fikir jimnastiği ve çalışmalar var. Bunu o, olumlu yönde destekleyen, olumsuz yönde destekleyen. Ben bu konuda daha çok Uğur Şahin'in açıklamalarını biraz daha geçerli görüyorum. Çünkü neden? Kendisi zaten olayın başından beri bu aşıyı geliştiren ya da bu aşı tipleri konusunda en deneyimli kişi dünya üzerinde. Onun öngörüsü şu, bu yıl için ortaya çıkacak olası varyantlara yönelik özellikle kendi geliştirdikleri aşıya ya da M R N A aşı teknolojisine yeni bir update, yani güncelleme yapmaya gerek olmayacağını düşünüyor o. Olağanüstü bir durum gelişmediği sürece. Ama bu yıldan sonraki dönemde ise e, yeni varyantlara yönelik hazırlıklar yaptıklarını söyledi. O yüzden en azından bu yıl için bir güncelleme gerekip gerekmeyeceği ile ilgili bence Uğur Şahin açıklamalarına dikkate almak lazım. Çünkü bu konuda şu anda dünyada en deneyimli kişi o. Kişisel görüş olarak söylemek gerekirse ben varyantlara yönelik e, varyantlarda aşıdan kaçan varyantların Türkiye, Türkiye'de çok belirgin dominant olmadığını düşünüyorum. En azından bendeki bilgi öyle.
Ee, eğer ilerleyen zaman dilimi içerisinde bu on sekiz milyon aşılanmayan grup ısrarla aşılanmamaya devam edecek olursa durum değişebilir ama bu durumun değişmemesi elimizde. Olabildiğince çok kişinin hızlıca aşılanarak toplumsal bağışıklığın sağlanması, toplumsal bağışıklık sağlanmadığı sürece bu risk her zaman için söz konusu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz biz de değerlendirmeleriniz ve yayına katkılarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.